Mira Beylice.
Benim?
Bunlar size efendim. Devamı da var.
Nereden çıktı bunlar?
İnanç Pars beyefendi gönderdi.
Nasıl ya? Bir dakika beyefendi, bunları alır mısınız lütfen? Ben istemiyorum bunları. Ne münasebet canım böyle, ne saygısızlık bu ya? Alır mısınız lütfen?
Bir dakika, bir dakika. Hadi başlayacağım gençliğine ha.
Yaman alacak şimdi, dur sen. Yaman.
Bırak zahmet etmesinler, ver ver. Ne oluyor?
Yaman!
Dur baba, ben sana birazdan anlatacağım.
Usta gel sen.
Yaman ne olur bir delilik yapma.
Merak etme, şunları sahibine iade edip geliyorum.
Yaman!
Ver. Bin bin. Öyle işi. Gidelim abi.
Kapıyı kapar mısınız ya? İçerisi soğuk oldu.
Ya kime diyorum?
Ne oluyor ya?
Lan ne işin var hala Mira'nın etrafında dolanıyorsun?
Ya benim bir alakam yok. Magazincilerin işi o.
Hadi lan oradan. Yalancı parsık seni. Bunlar ne o zaman?
Bilmem.
Madem gülü seviyorsun, dikenine de katlanacaksın.
İyi geceler arkadaşlar, müsaadenizle.
Artist ya, şuna bak.
İmzanı saklıyor ortak.
Mira Beylici hakkında konuşacak mısınız? Mira kim? <laughs> Hepsi asparagas haber arkadaşlar.
İşte bu.
Hı, adam ol.
Arkadaşlar yok öyle bir şey. Ben bugüne kadar hep profesyonel oyuncularla çalıştım. Bundan sonra da öyle olacak, tamam.
Sana amatör dedi şu an.
İzle Berencim.
Başından beri yalan haberin peşindesiniz. O hanımefendinin benim filmimle hiçbir zaman ilgisi olmadı ve olmayacak, tamam. Hadi çok üşüdüm, hadi.
İnanç Bey, gözünüze ne oldu?
Kickbox. <laughs> Hadi.
Ha, spor kazası.
Biz ona Yaman Koper kazası diyoruz.
Ya utanmadan bir de gülüyorsunuz ya.
Ama bak şiddete karşıyız ama terbiyesizliğe de karşıyız değil mi kardeşim?
Aynen öyle. Kaşınan kaşınır.